Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi sizle yeni bir konuya geçiyoruz. Daha doğrusu konumuz yine veri tabanı ama bu veri tabanı işlemlerinde kodsuz bu işlemleri nasıl yapabiliriz? Yani kod yazmadan biz veri tabanımıza bağlanmak istiyoruz. Kayıtlarımızı silmek, düzeltmek, listelemek istiyoruz. Bu temel şeyleri nasıl yapacağız kodsuz? Bu dersimizde onu göreceğiz. O yüzden yine aynı şekilde yeni bir proje açacağız. Ama önce ise yapmış olduğum projenin örneğini size göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi üstte bir araç çubuğumuz var. Ortasında kayıt alanlarımızın tutulduğu text box'lar var. Burada içini görebiliyoruz ve ekleyebiliyoruz, güncelleyebiliyoruz. Altta ise data grid view nesnemiz var. O da bağlı zaten. Nereye bağlı? Bizim daha önce yapmış olduğumuz bir veri tabanı vardı. Diğer örneğimizde kullandığımız VT kayıtlar. Veri tabanını kullandım. Yine örneğimizde yine onları kullanacağız. Evet, şu projemi çalıştırayım, bunu üzerinde anlatayım size. Bu kodsuz yazdığım bir proje. Çalışsın göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bakalım neler varmış. Burada ileri hareket ettirebiliyoruz. Alttan tıklayınca bak üsttekiler değişiyor. Mesela makarna zam gelmiş makarnaya. Ya makarna 8 lira olmuş. Bakın anında görüyorsunuz. Anında değişti. Ve yeni bir kayıt eklemek istiyorum. Buna dördüncü kayıt diyelim. Elle girelim şimdilik. Mesela ne yazalım? Tuvalet kağıdı yazalım. Tuvalet kağıdı miktarı stokta fazlaymış. 250 paket varmış. Paketi de 35 liraymış. Evet, şimdi şöyle bir ileri geri hareket yaptırdığımız zaman şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen görebiliyoruz burada. Ben bir kaydı silmek istiyorum. Buraya geliyorum. Delete zaten basınca bu kaydı da siliyor. Peki bunu hızlı bir şekilde nasıl yapabiliriz? Bu dersimizde bunun örneğini göreceğiz. Tabi bunun üzerinde bize müdahale edeceğiz ama ilk örneğimizde şu anda müdahale etmeden direkt nasıl bağlanılır, nasıl çalıştırılır bunun uygulamasını yapacağız. Evet, önce ne yapıyoruz arkadaşlar? File, şuradan ben yeni bir proje açıyorum sıfırdan yapmak için. Hatta buna da ne diyelim? VT kodsuz, VT kodsuz veri tabanı kodsuz uygulama diyelim. Evet. Buradan biliyorsunuz C#, buradan Windows Form'u seçtim. OK bastım.
Evet, formum bu. Formu biraz küçültmek istiyorum. Biraz taşmasın diye. Evet arkadaşlar. Hemen buna ne yapmam lazım? Şimdi aslında bu yaptığım işlemler bak şu sol tarafta görünüyor. Toolbox'ın içinde data nesneleri ile bu işler yapılıyor. Yani ben burada mesela daha hızlı farklı bir şekilde yapayım. Önce geliyorum. Sonra göstereyim önce. Data Grid View 1'i seçiyorum. Data Grid View. Evet, burada sürüklüyorum. Bunu buraya bırakıyorum. Yani bu Data Grid View, bunu biraz alt tarafa yapışmasını istiyorum. Hemen geliyorum bu Properties'ten Dock'ı buluyorum. Buradan Dock açıyorum. Bu üstte, bu sola, bu sağa, bu yayıyor. Bu alt tarafa geliyor. Alt tarafa Data Grid View'imizi yerleştirdik. Sonra bunun üzerine bunu bağlantı yapacağım. Bak şurada hemen Data Grid nesnemin köşesinde bir tane siyah bir ok var. Onu tıklıyorum. Burada Choose Data Source var. Yani veri tabanı kaynağını seçiniz diyor. Burada none hiçbir şey yok ama ben eklemek istiyorum. Add Project diyorum. Ama bunu eklemeden önce ne yapmam lazım? Projeme bir veri tabanı eklemem lazım. Evet, daha önce benim oluşturmuş olduğum, sizin de kullanmış olduğunuz veri tabanı örneği varsa arkadaşlar, siz bunu şöyle yapıştırın. Evet, şu anda veri tabanımız buraya geldi. Hatta bunun üzerine çift tıkladığımız zaman sol tarafta Server Explorer içinde ne yapacaktır? Açılacaktır. Burada table'ımız, ürünler, üyeler var. Şu anda ürünleri kullanacağız. Ürün no, ürün adı, ürün miktarı, ürün fiyatı. Yani bunu eğer oluşturmadıysanız arkadaşlar ne yapacağız? Oluşturabilirsiniz ürün miktarını. Şu, ne var bunun özelliklerini size bir daha göstereyim. Ürün no, ürün adı, ürün miktarı, ürün fiyatı. Bunu oluşturup projenize kopyalayabilirsiniz. Daha önceki örneğimizi kullandığımız için zaman kaybetmek için. Hemen buraya da nesneleri yerleştireceğim. Ne nesnelerini yerleştireceğim arkadaşlar? Tabii ki Toolbox'taki nesnelerimi yerleştireceğim. Şimdi bunu böyle bir kapatıp şuradan Toolbox'ımızı açtım. Toolbox'tan niye arıyorum ben şu anda? Group Box. Hatta bunu biraz şöyle sabitleyeyim. Group Box'ımızı buldum. Şuraya attım. Çerçeve olsun diye biraz aşağıdan koyuyorum işte. Çünkü Toolbox toolbar gelecek. Bunu da böyle açtım. Hatta bunun ismini de Properties'den gidip ismi de kayıt diye Kayıt diye değiştirdim. İsmi değil de görünen kısmını. Sonra bunun fontunu da biraz bold olsun, koyu olması için fonttan bold özelliğini true yaptım. Evet. Peki ne yapacağım? Bunun içine nasıl veri alacağım? Şimdi gelelim buraya. Şimdi tekrar başa döndük. Şuraya geldik. Burada Data Grid View'in üzerinde küçük bir ok var. Tıklıyorum. Buradan açıyorum. None diyor. Ben diyorum yeni bir data source, yeni bir veri tabanı ekle. Tıkladığım zaman karşıma Data Source Configuration Wizard penceresi açılıyor. Buradan database'i seçiyorum. Sonra Next yani ileri butonuna basıyorum. Dataset'i seçiyorum. Next diyorum. Evet, burada kayıtlar, bizim veri tabanımızın ismi var. Altta show göster diyor. Neyi gösterecek? Provider cümlesini gösterecek. İstiyorsanız bunu da kullanabilirsiniz sonra. Next diyorum. Evet. VT kayıtlar connection string. Değiştirmiyorum. Next diyorum. Burada hangi tabloyu kullanacaksam o tabloyu seçiyorum arkadaşlar. Burada ürünler tablosunu seçtim. Sonra da finish'e bastım. Evet. Finish'te ne yaptı? Veriler geldi. Hatta bunu çalıştırıp görebilirim. Kod yazmadan hızlı bir şekilde veri tabanımıza bağlanıp verilerimizi çektik. Bir bakalım buradan gördüğünüz gibi üstte de text box, bu verilerimizin görüntüleri olan text box eklememiz lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bu çok kolay. Sol tarafta data struct diye bir sekme var. Source. Bu source'un içinde veri tabanımızın ismini tıklıyoruz. Yanında ürünler var. Orada görüyorsunuz bizim tablonun isimleri geldi. Şimdi şuraya iyi bakın. Bakın şunu açtığım zaman Data Grid View. Buradan Data Grid View buradan çekip oluşturabilirim. İkinci bir Data Grid View. Hadi çekelim, bırakalım şuraya. Bir daha. Şöyle kapatayım. Şuradan tutup şöyle bırakayım. Bak ikinci Data Grid View de geldi. İki kere oldu. Hızlı bir şekilde bağladı hatta bu. Hatta çalıştırayım, görün bakalım. Evet. Aynı mantıkla geldik size. Tabi biz üsttekini ne yapıyoruz arkadaşlar? Siliyoruz. Niye siliyoruz? Çünkü bu da burada hatta aşağı etti. Neyse. Şimdi aynı yere geliyoruz data source'ümüze. Burada bunu ürünleri details olarak değiştiriyorum. Bak, yandaki simge değişti. Sonra bu simgeden tutup sürükleyip bunun içine bırakıyorum. Evet, artık bununla bağlantılı nesnelerimize geldi. Çalıştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde nesne bağlandık. Peki burada data base ile ilgili, data veri tabanı ile ilgili araçlarımızı nasıl ekleyebiliriz? O da çok kolay. Hemen gelelim buradan. Bunu ben artık bunu kapatalım. Buradan neredeydi o bizim? Evet. Şunu küçültelim. Bunu da küçültelim. Burada neyi arıyorum? Datayı arıyorum. Data Navigator Navigation aslında bu veri tabanı bağlantısı üzerinde hareket etmemizi sağlar. Yeni kayıt eklememizi, kayıt silmemizi ve kayıtları göstermemizi sağlar. Bunu sürükleyip bıraktığım zaman kendi hazır bir şeyle geliyor. Ama bu bakalım ne olacak bunun durumu. Bunları da ben biraz ayarlamaya çalışayım. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz çalıştırdık projemizi ama pasif geldi gördüğünüz gibi. Bunu aktif hale getirebilmem için ne yapmam lazım? Şurada bu toolbar'ımı aktif hale getirmem lazım. Binding source'ünü bulacağım bunu. Binding source bu binding navigatörün binding source kısmına geliyorum. Burada none yazar. Bunu açıp burada ürünleri seçersiniz. Bu da artık o işlemi yapmış olur. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyor? Aynı işlemi yapıyor. Bu arada kontrol edeyim kaydediyor mu diye. Evet, buradan bakalım. Evet, yeni bir kayıt ekleyelim. Evet, buna 4 girdim. Buraya ürün adına tuvalet kağıdı dedim. Ürün miktarına 45 dedim. Birimine 32 dedim. Evet, tıklayalım. Geldi zaten. Veya bunu silmek istiyorum. Sildim. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Sonra bunlar üzerine nasıl müdahale edeceğimizi göreceğiz. Bunu da ikinci videomda paylaşacağım. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bunu mutlaka uygulayın. Sorunlarınız olursa da benimle paylaşmayı unutmayın.